Bacım benim şiir Fatih Güler. Duygunu öğrendiğinde, duygulanıp şu gökyüzüne, yağar durur bu toprağa. Hoş gönüllü bacım benim, yüreğindeki güzellik, yüz güzelliğine de vurup, herkese güzellik katar. Güzel huylu bacım benim, yüreği ana yürekli, kocasına saygılı eş, her zaman baş tacıdır dost. Temiz kalpli bacım benim, herkes seni çok seviyor, sevmeyen ise ölüyor, ölen de pişman oluyor. Merhametli bacım benim, bacım benim şiir Fatih Güler.
Toprağım şiir Fatih Güler. Çağdaş yaşamak adına, barışa yaşar yüreği, savaş açmış insanlığa, insan yürekli toprağım, vefadır mutlulukları, cefadır hep çektikleri, babadır yürek gözyaşı, baba yürekli toprağım, baş eğmeyen koca çınar, yapraklarında meyveler, tüm dostlarına dağıtır, yiğit yürekli toprağım, hele memleket Kırşehir meğerse ondan kalender, kötülüklere tebeşir, güzel yürekli toprağım, şiir Fatih Güler toprağım.